Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün inceleme günümüz. <clears throat> Zaten üzerinde de yazıyor gördüğünüz gibi üçlü şarj kablomuz Polosmart'ın ultra hızlı olduğunu belirtmiş. Type-C'miz var bir adet. Şu şekilde, hatta şu ışığımı kapatırsam daha net görünür. Şu şekilde Type-C var. Şöyle az bir şey daha aydınlatalım. Type-C'miz var. Normal micro USB'miz var. Onun haricinde iPhone'lar için kullanılan Lightning girişli ucumuz mevcut. Ultra dayanıklı olduğunu belirtmiş. Özel soft TPE plastik kaplama, 140 gerçek bakır tel diye bize belirtmiş ve uzunluğunda 1.2 metre olduğunu söylemiş. Bunu ben BİM'den aldım. Yanlış hatırlamıyorsam 50 TL'ye aldım. <clears throat> Polosmart marka olduğunu söylemiştim. Arkası şu şekilde, durdurup okuyabilirsiniz. Burada harici bir şey var mı? Hemen bakayım. Yok, zaten biraz önce söylediklerimizi söylemiş. Şu şekilde yine söylediğim gibi burada şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Galiba görünmüyor. Hemen şuradan flaşımı açacağım. Yine görünmüyor olabilir. Burada güvenlik bandı mevcut. Güvenlik bandını açıp açmanız gerekiyor. <clears throat> Şuradan da açabilirsiniz. Ben burayı daha önce açmıştım zaten. Şu şekilde. Genelde böyle çok fazla telefon kullanan arkadaşlar için, yani 2-3 farklı girişi olan telefon kullanan arkadaşlar için genelde farklı farklı şarj aletleri kullanmaktan daha iyi. Tabii ki orijinal şarj aleti her zaman daha iyidir. Şöyle netlememizde bir sorun oldu galiba. Hemen. Söylediğim gibi tabii ki orijinal şarj aleti her zaman iyidir. Ancak <clears throat> işte arabada seyahat ederken vesaire yanınızda şarj aletiniz her zaman bulunamayabiliyor. Onun için de böyle bir şarj aleti, şarj kablosu bence iyi olur. Evinizde illaki işte Type-C, micro USB veyahut iPhone'lar için Lightning girişli olan şarj aletiniz mevcuttur veya o tarz telefonunuz mevcuttur. Onun için <clears throat> tek şarj aletinde hepsini halletmiş olabilirsiniz. Şu şekilde uç kısımlarını göstermek istiyorum. Mavi olan, şöyle göstereyim.
Mavi olanımız micro USB. <clears throat> Hemen şöyle bir telefonum var. Micro USB. Şu şekilde takılıyor. Onun haricinde hemen şöyle Type-C girişli bir telefonum mevcut. Type-C'yi zaten daha önce birkaç hem Type-C hem micro USB kablo tanıtmıştık. Bunun yönü zaten fark etmiyor. Type-C'leri biliyorsunuz. Şu an Apple marka, iPhone marka telefonum olmadığı için bunu deneyemiyorum. Ancak zaten görüyorsunuz. Onun haricinde zaten USB olarak kullanacağınız kısım. Bunu ya bilgisayarınıza takabilirsiniz, powerbank'inize takabilirsiniz veyahut adaptörünüze takabilirsiniz. Böyle ip gibi, bez gibi bir dokusu var. Sağlam. Kablo direkt dışarıda değil. Gayet de iyi olmuş. Buradan böyle bir kopma vesaire olmasın diye hem böyle bir kısım yapmışlar. Hem de hepsinin başlığına lastik kısım koymuşlar. Eğilip büküldüğünde sorun olmasın diye. Bence gayet de güzel olmuş. Hepsinde farklı renk yapmışlar ki ezberinizde kalsın, karışmasın diye. Zaten karışmaz ama yine de <clears throat> güzel düşünülmüş. Ki adında bir şey olduğunu zannetmiyorum. İşte tanıtım ve kullanım kılavuzu vesaire yazmışlar. Kablonun uzunluğu 1.2 metre, Type-C, micro USB ve Lightning diye belirtmişler. Type-C ve micro USB 2.4 amper, Lightning maksimum 2.1 amper diye belirtmiş. Hızlı şarj ile zaman tasarrufu, üçlü uç, 140 gerçek bakır tel, özel TPE soft plastik kaplama diye belirtmiş. Onun haricinde kullanma mevzusunu zaten biliyorsunuz. <clears throat> Bu şekildeydi. Bunu söylediğim gibi ben BİM'den aldım. Daha önceden gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Bir ara görmüştüm çünkü. Ancak bugün denk gelince alıp incelemek istedim. Yedek olarak da evde dursun. Aslında kablo ihtiyacım yok ama evde dursun. Çünkü zaten kanalda da <laughs> videolarını görmüşsünüzdür. Zaten fazlaca kablo aldık. Hem videosunu çektik hem kullanmak için aldık. Yine de yedek olarak bulunsun. Arabanızın torpidosunda vesaire yedek olarak kalabilir. Bunu da şöyle alıyorum. Bugünlük bu kadardı. <clears throat> Böyle bir hızlıca bir inceleme videosu çekmek istedim. Fiyatını tekrar söyleyeyim. 50 TL'ye aldım. BİM'den aldım. Polosmart marka şarj kablosu tanıtımını yapmak istedim. Bugünlük de bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz ve bize destek olmak isterseniz beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.